Kıvam yapacak. O içerisindeki kremamsı lezzeti irmikte alacak bir
Bu ay. Bu S.
Hadi bize say Ayaz.
ilave daha yapıyorum ki kaymağı daha
Bu S.
Hayır, o E.
olabilelim. Şimdi yarım bardak irmiğin
E harfi.
Hayır, öyle değil.
üstüne iki bardak su ekliyorum.
Hadi çiz bakalım, çiz.
Arkasından da içerisine yaklaşık yarım bardak toz şeker ekliyorum.
Boya. Aha bak. Ne kadar güzel oluyor.
Çok az kabartacağım.
Rengarenk.
Anne uz.
Tamamen kapatıyorum bunu. Aslında daha fazla şeker olması lazım.
Aa bak orada muz da var.
Fakat biz şekerli puding buradaki irmikler değil,
Bu da siyah.
Evet.
biz bir parçacık içine koyacağımız
Bu da kabukla.
Evet.
diğer şeker
Bu
Üzüm de var orada bak.
ilavesini yapacağız.
Üzüm çiz.
Sırası geldiğinde göstereceğim.
Üzümü boya.
uzun.
Yani eğer böyle irmikli puding yapmak istiyorsanız bu tarifin içinden bu
Hayır. Bu uzun.
Hayır, o üzüm değil.
kısmı alıp kullanmayın, şekeri birazcık az kalacak.
Onun altındaki üzüm.
Atı uzun.
Hadi üzümü boya da görelim.
Yarım bardak şeker arkadaşlar üç kaşık kadar yapıyor.
Anne bunu çizeceğim.
Bu işte tamam.
Harfleri mi çizeceksin?
Bitirdikten sonra geçiyoruz ocağa. Bir silikon
Çizeceğim.
Tamam, harfleri çiz.
teli ve ocağa öncelikle bu
Ama orası çizilmez.
Hı.
Bak bu taraf.
arkadaşımızı burada altını yakıp hafiften karıştırarak irmikleri
Bu da çizeceğim. Bu da çizeceğim.
Anneciğim orada etkili değil ama o.
şişirene kadar pişiriyorum. Ama bu sırada ben
Hı hı.
O kalem orada çizilmez.
çalışkan bir öğrenci olarak boş durmadım ve her şeye
Hı hı.
Hı, bak bu tarafta.
başlamadan evvel size hazırladığım patlıcanları göstermek istiyorum.
Hadi bakalım sayalım. A,
İki
I,
A,
tane gök kubbe ve bu gök kubbelerin
I,
B,
altında sizin için
B,
C,
hazırladığım patlıcanlar var.
C, I, D,
C, D,
Patlıcanı nasıl hazırlarım?
D,
Bunu hem çırpacağım
E,
I, F.
hem de size nasıl hazırladığımı bir tanesini göstereceğim.
F. Alkış.
Anne E.
Şimdi kızarttım ama kızartmadım.
Anne bak, burada E.
Bir küçük oyun yaptım.
Orada A.
Kepçe patlıcanımız için gerçekten önemli.
Bu da A.
Şimdi
Hı hı.
Bu da I.
öncelikle bir bıçak, bir de şu sebze soyucularından alıp geliyorum.
Hadi boya boya görelim. Bak.
Kemer patlıcanı kullanıyorum.
E'nin yanında ne var? Fil var.
Normalde bostan patlıcanı da kullanılır böyle tariflerde ama biz
Anne, bir tane
Aa.
özellikle uzun olmasından dolayı kemer patlıcanı.
panel bu ne dedi?
Pembe boya mı
Hı hı.
Önce yapacağımız şey şu.
istiyorsun? Hadi F'yi boya. F pembe oluyor.
Patlıcanın bir yüzüne şöyle hafiften bir iz verip ve diğer yüzüne de tam onun karşısına gelecek yüzüne iz verip şu iki parçayı oyunun dışına bırakıyorum.
Bak D pembe oluyor. Görüyor musun? Bak kalemin sihirli kalem.
Anne bak mavi.
Sonra eğer varsa şu patlıcanın yeşil sap kısmı
Evet, sihirli kalemin var senin.
Anne içine içine fırladı.
uzunsa onu bıçağımızla kesiyoruz ve patlıcanın şu uç
İçine su koyduk ya.
Hı hı.
kısmından aradan
İçine su koyduk.
Anne aç.
Sonra boyanıyor.
yolunu ayırıyoruz.
Anne aç.
Açı, açarsak su dökülür.
Bundan sonra patlıcanları nasıl kestiğimi göstereceğim size ama aralarda gidip
Hı.
Açarsak su dökülür.
gidip şimdi karıştırmayın.
Açamayız.
Çünkü burada aslına bakarsanız ilk
Açılmış.
Hadi boya boya.
an itibariyle bu arkadaş tamamdır.
Anne bu da bu yaza.
Sayfayı çevir.
Sadece bir karıştıracağım.
Sayfayı çevir. Çevir sayfayı.
Birazcık kıvamlandıracağım.
Çekeyim bir sıcaksa.
Şimdi yakından gelin ve iyi izleyin. Bakın patlıcanın iki tane
Anneciğim diğer sayfayı aç. Diğer sayfayı. Bak böyle.
kendi yaptığım kısmını tezgahın sağına ve soluna gelecek vaziyette koydum.
Bak burada da yeni harfler var.
Şimdi bıçağımla bu patlıcanın
Gördün mü?
Hayır hayır.
toplam altı
Bak.
Anne bak atı.
eşit dilim kesmeye çalışacağım. Aşağı kadar indiriyorum
G var, H var,
Hayır atı.
ve açtığım yoldan uç kısmına denk gelecek şekilde bir tane boydan boya kesip
J, K, L, M,
Hı hı.
atıyorum.
I da varmış.
Gördüğünüz gibi bu yaprak hala üstünde fakat uç
Hadi M'yi boya.
Anne bak kırmızı olmuş.
kısmını kestim sadece ve bu şekilde bir tane ayırdım.
Kırmızı mı oldu, turuncu mu oldu?
Aynı şekilde bak bir tane daha böyle bıçağımla kesiyorum.
Turuncu oldu anneciğim.
Aşağı kadar indiriyorum. Sonra da Açtığım yolu takip ederek bu dilimi
Ne kadar güzelmiş ya.
Vay.
Çok güzel boyanıyor.
mümkün olduğu kadar uca götürmeye çalışın ama o kestiğiniz yaprak üstünde sabit dursun.
Sihirli kalemle çok güzel boyuyorsun Ayaz. Aferin sana.
Bu da çizeceğim.
Gördüğünüz vaziyette bu şekilde tepeden sabit duracak vaziyette yapıyorum ve bundan her birinden, her bir patlıcandan toplam bir, iki,
Tamam, orada da çiz. Ama orada olmayacak.
Anne şunu çizeceğiz.
üç, dört, beş, altı tane çıkartıyorum.
Evet.
Bunları yaptıktan sonra da demir
Şunu çizeceğim.
Çiz anneciğim.
yağda bu arkadaşları güzelce kızartıyorum ve yumuşak kalsınlar diye de üstlerine böyle bir kapak kapatıyorum.
İ, iki, altı,
Bittiği zaman ki
kuda.
Harfleri saymaya mı
en büyük işte
Anne
çalışıyorsun sen?
kalsınlar.
kuda.
Patlıcanlar harika vaziyette kızarmış.
Hı hı.
Bu üstüne kapattığım kapaklar
Kulak.
Evet.
sayesinde de son derece güzel ve yumuşak vaziyette kalmış.
Atı.
Ben de hadi kestiğim süre
Anne o da çizeceğim.
Çiz anneciğim.
gösterdim ve bu hazırlığı yaptıktan sonra işin büyük bir kısmını bitirdim. Arada bir gelip gidip şunu böyle karıştırıyorum ki size patlıcanları anlatırken